Şekil yaparsa çömelirse arkadakiler göremiyor lütfen.
Dalgalanır bayrak, dalgalanır Fatihalar bayrakta. Yükselmemiş midir göğe karşı kelime-i şehadetler yer yer. Ulus sevgisidir bu, Anadolu kalkmış ayağa kabarmış yüreğim. Ya Erzurum'da Dadaş, ya Aydın'da Efe'yim. Şimdi mezarında yatan kahraman, zaferi kanıyla yazan kahraman. Sizin sayenizde biz vatan gördük. Ey Anadolu, ey kahramanlar ocağı, ey şanlı yiğitler sarmıştı vatanı, düşman dört koldan. Yok boyda bir ses, bir nefes. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Başında sargı oldu, taş içinde çizmeye, her yerde Mustafa Kemal, gök mavisi gözleri. Dudağında bir milletin kaderi, ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Yak Mustafa Kemal, yak ateşini, yak yeşersin bu bozkırlar, yak, yak ki aydınlansın karanlıklar. Tarihin dilinden düşmez bu destan, beyler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yokut olan bu vatan can verme sırrını erenlerindir. Gülümsüyordu ay yıldız, bir başka dalgalanıyordu. Bu kahraman milletin egemenliğinde yeni bir yönetim şekli gerekti bu topraklara. Verdi müjdeyi Mustafa Kemal. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Önümüzde bir Anadolu haritası. Dilimizde bir kurtuluş marşı. Bu memleket senindir. Süsle yıldız hilalle, ecdat bedeli dedi Gazi Mustafa Kemal'le. Cumhuriyet Bayramı bir memleket demektir. Bir ki her Türk çocuğu Cumhuriyet demektir.
Cumhuriyet! Anadolu'dur! Cumhuriyet! Sakarya'dır! Cumhuriyet! Dumlupınar'dır! Cumhuriyet! Kocatepe'dir! Cumhuriyet! Anadolu'dur! Birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza müdafaa etmektir. Birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. İstiklal güneş gibi bir alnında fırıldar, nabzında ateş gibi fatihlerden bir kan var. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz Cumhuriyetin.